Oklavadan merhabalar. Dün söz verdiğim gibi bezelerimden 6 adet artmıştı. Üçlü üçlü üst üste koyup buzdolabına bırakmıştım. Şimdi onlardan baklava yapacağız. El açması çok basit, iki bezeden. Bir avuç Antepli, bir avuç ceviz kaldı dün akşamdan. Onları rondoya attım. Dişe gelecek şekilde çektim. Eğer rondonuz yoksa bir poşetin içerisine cevizle Antep'i koyup merdane ile ezebilirsiniz arkadaşlarım. Hamur tarifi var zaten bir önceki videomda, o tuzlu burmada. Yani o tariften iki tepsi baklava yapabilirsiniz. Şimdi rondodan geçirmiş olduğum iç harcını kaseye aldım. Ardından 3,5 su bardağı şeker, 3 su bardağı su ve çeyrek limon suyunu ocağa koydum. 23-24 dakika kaynattım. Karıştırdım ilk. Bezelerimi buzdolabından alıp masanın üzerinde dinlendirdim. Soğuk olduğu için bakın üçlü üçlü. Şimdi onları elimle baskı uyguluyorum. Su yumuşacık zaten. Ve merdane kullanıyoruz arkadaşlar. O üstünde kalanlar da dünden kenarları kalmıştı. Burmanın, tuzlu burmanın. Onları kenara aldım. Aklınıza bir şey gelmesin. Benim kare büyük borcam tepsim var. Onun üzerinde yapıyorum. Yani onun içerisine döşeyeceğim. Şöyle büyükçe açtım. Borcamı geçecek şekilde merdaneyle. Bol nişasta içine iki yanından ve tekrar iki yanından katladım. Ve köşelerden ortaya doğru zarf şeklini verdim. Tekrar öteki hamurumu da merdaneyle baskı yapıyorum. Bakın böyle kısa kısa rahat açılsın diye. Hiç korkmayın, açın. Hele bir gün dinlendikten sonra buzdolabında daha da rahat açılıyor. Normalde yarım saat dinlendirmeniz yeterli. Bakın gösterdim, o katların altına tekrar üstüne köşelerden ortaya doğru zarf şeklini tekrar poşetle örtüp bir yarım saat daha dinlendirdim. Şimdi birisini açtım, video uzun sürmesin. Masaya koyuyorsunuz, baskı yapıp açıyorsunuz. Katlayın, çevirin, tekrar açın. Borcamı açabildiğiniz kadar açabilirsiniz.
Borcamımı yağladım. Kenarlarını bıçakla kesiyorum. Tabanına yerleştireceğim onu. Ortadaki yani kestiğim bölgeyi. Bu arada şerbetim kaynadı. Ondan sonra onu bir sürahinin içerisine aldım, soğuttum. Tatlı sıcak olacak arkadaşlar. Şerbet soğuk. Yani oda sıcaklığında demek istedim. İlk sıcaklığı çıkınca hemen üzerine şerbetini vereceğiz. Daha sonraki bölümde göreceksiniz. Ortasına çekmiş olduğum iç malzemeyi komple serptim. Baskı yapıyorum böyle ilk. Sonra açın. Çok az nişasta kullanın bu arada. Zaten açılıyor. Merdane çok yapışmıyor. Hamurumuz yağlı olduğu için içerisinde bir çay bardağı sıvı yağ vardı biliyorsunuz bir önceki videoda. Ben yine altına hamurun tam tarifini yazacağım. Onun yarısını kullanabilirsiniz. Böyle büyük bir borcam oluyor. İkinciyi kestim ortasını. Onu üstüne koyacağım. Şimdi çıkan kenarları ilk ortaya döşüyorum cevizli Antep'in üzerine. Bunlar dünden kalan parçalarımdı. Onları değerlendiriyorum. Çünkü kat kat hepsi. Ha bu arada fırını ısıtın. İlk 170 derecede 15-20 dakika. Ondan sonra 160'a kısın veya 155'e fırınızı. Aşağı yukarı 1 saatte pişiyor. Bu kadar kolay. Bakın şimdi kesiyorum. Siz de istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben normal standart baklava şeklini kestim şimdi. Borcam kare olduğu için. Üçgen yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. İsterseniz büyük yuvarlak borcam da kullanabilirsiniz. Videomun altına like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kesmesi de çok rahat oluyor. Pamuk gibi çünkü hamur. Bu arada adım Zeliha. Oklavadan YouTube sayfamın adı. Instagram ve Facebook grup ve sayfamın adı da Oklavadan, aynı ismi taşıyor. Takip edebilirsiniz. Üstüne bir paketten biraz az tereyağı ve bir çay bardağı sıvı yağı ısıttım. Bakın fırında pişiyor. Vızır vızır alttan yağlar baloncuk yapıyor. Nasıl kabardı gördünüz mü?
Aşağı yukarı 1 saat 5 dakikada pişti. Şimdi ilk sıcaklığını aldı. Hemen üzerine kepçe yardımıyla soğumuş şerbetimizi döküyorum. 2-3 saat bekletin. Şerbetini iyice çeksin. Ondan sonra ağzınızın tadıyla yiyin. Bakın katları görüyor musunuz? Çıtır çıtır oluyor, tel tel oluyor zaten. Eğer bu tarifimi uygularsanız yapması ve pişirmesi 1,5 saat sürüyor. Yemesi 5 dakika. <laughs> Yalnız muhakkak 3 saat kadar dinlendirin dışarıda, şerbetini iyice çeksin. Kolay gelsin.